Video ke demiş. Ananı sikeyim. Anonim geri geldi. Sen misin lan? Sen sen bir işaret yolla amına koyayım. Oha! En sevdiğim. Arkadaşlar bir tane anonimim var benim. Bana abonelik hediye ederek benimle anlaşıyor. Mesela video K'ye <laughs> abonelik hediye etmiş, anladın mı? Sen sen harbi bir şekil yap. Olmaz kanka, ayıp şeyler. Anonim geldi amına koyayım. Sarıyor. Lan bir şeyler yolla da bir muhabbet edelim. Orospo.
Nereden biniliyor lan buna?
Nereden binecek lan?
He?
Aha. Benim. <laughs> Aa, çok iyi. O amına koyayım. Hoş geldin. Neredesin kanka? Neredesin amına koyayım bu kadar zamandır? Benim yazıyor ya bir de. <laughs> Asi hoş geldin. Yarrağımı yeme. Orospuluk yapma oğlum. Neredesin diyorum, bana yarrağımı ye diyorsun. Ayıp değil mi amına koyayım? <laughs> Amına koyayım ya. <laughs> Tatil ke. Tamam, izleme. Geri geldin o zaman. <laughs> Geri mi geldin kral? Sarıyor işte bizim de yayınların ufak bir makarası. Norveç'ten selamlar. A S hoş geldiniz. Norveç'ten gelenler. Nasıl yani? Norveç somonu hesabı. Eski dostum buldum. Bir keyiflendim ya. Para değil kanka olay. Olay anonimin gelmesi. Anonimin gelmesi olay amına koyayım. Yoktu o çünkü kanka. Gelip bizle makaralıyordu amına koyayım.
Lan.
Tamam Gugu. Kilitlendim Gugu. Emir ver.
Hazır.
Hasan Çağrı abi bir şeye bastı, uçaktan alarm sesleri geliyor düt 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 diye.
Lan ne oluyor?
Patlıyoruz gibi.
Nuri'cim irtifa ver.
Kuleye seslen abi, kuleye. Acil iniş iznine ihtiyacımız var.
Kule.
Acil iniş izni istiyorum kule seksen bir kırk seksen bir kırk kule. Acil iniş izni istiyorum.
Nerede tutuyorsun ya?
seksen bir kırk Acil iniş izni istiyorum kule. Hava turtle'ından kule.
Ne oluyor amına koyayım?
Hava turtle'ından kule. Acil iniş izni istiyorum.
Amına koyayım, kameramızı yine değiştiriyoruz ya, deli oluyorum.
Amına.
Benim o, benim o, benim.
Bir dakika Kemal, ben nerede okudum?
Benim hesap bana bro.
Amına koyayım. Ya dur
Kodumunu.
Bu sefer olmadı kanka, bu sefer istemedik ama.
Beni şu spreyi düzeltsin biri. Sıkma motorunu amına koyduğum bak burada.
Benim kim?
Düzelt dedim amına.
Motoru. Düzelt.
Niye gelip vuruyorsun beni?
Al düzelttim.
Tamam dur. Ya anasını s**tiniz araba.
Beyler oğlum bak ne zaman...
Eray dur Eray Eray
yana gerizekalı yana.
Dur ananı sikerim seni dur. Aha bildim yarra. Yapma yapma.
Limon aa limon bakın. Limon ağacını alacağım. O limon ağacını kim verdi hatırlamıyorum.
Taşındı mı Tukan abi? Bilen var mı?
Adını unuttum. Kardeşim bozuk limon ağacı vermişsin. Yani suluyorum, suluyorum, bakıyorum, bakıyorum. En sonunda şu kadarcık bir limon çıktı. Limon suyu sevmez abi, yapma ya. Bakacağım ya, merak ettim. Dur bakayım. Limon, limon ağacı bakımı.
Ogi hoş geldin. Taşınma işi yüz doksan bitmiş, yarın P C falan kuracakmış. Tamam, teşekkür ederim kanka. Güzel bir bilgi.
Limon ağaçlarınızın en çok İsteyeceği dönem bahar ve yaz aylarıdır.
Cu'ya mı taşındı?
Ha, çok biliyorsun. Çiftçi simulator seni. Fazla sulamadan muhakkak kaçınılmalıdır. Fazla diyor. Ben yaz sıcağı var diye öyle yaptım yani. Hani yeteri kadar su koydum. Çok fazla koymadım.
Okay.
Tadalım mı lan? Bir şey olmaz değil mi? Yiyeyim. Götümü de görmeyin. Şu küçülteyim bari de.
Ay maşallah. Vay, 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 vay.
Ondan sikeyim. Limon. Eyvallah anonim, hoş geldin. Teşekkür ederim. Ananı sikeyim bir dakika.
Küçülteyim bari de.
Ay maşallah.
Ananı sikeyim işte ya. Fena oluyorum gece gece ya.
Şuna bir bak.
Bir şey söyleyeceğim, bu bir başarıdır. Bir daldan limon çıkartabildim. Abi kökten sökseydin. Hayır oğlum, dalından aldım işte.
Sekanslar Selamun aleyküm.
Hoş geldin.
Yani özellikle
Ben geldim lan, ne oluyor ama? O kim lan?
Ne oluyor lan?
Cyber mı o?
Evet abi, selamünaleyküm.
<laughs>
Infoları veriyor. Zaten üç oyuncumuz var.
Sekti mi bu?
Ay sektim amına koyayım.
Bekle bekle, geldiğinde o Bir çekiyor R P S.
Yayında izlemiştim.
Çocuğun milleti s**iyor, ben seni s**meye geldim buraya.
Lan benim annemi rahat bırakın orospu çocukları.
Sen bizim anamızı s**tin, bizim anamızı s**tin, biz de senin ananı s**eceğiz orospu çocuğu.
Senin ananı s**tim, gel buraya gel.
Of geldi geldi. Hoşuna gidiyor mu he?
Amına kodumun çocuğu.
Ben zevkimi aldım. Orospu çocuğu öldürsen de fark etmez. Ananı.
Amına kodumun oğlu. Amına kodumun oğlu.
Amına kodum.
Bu çocuğu annemi... Herkesi öldürüyorum ama mutlu sanıyorlar be.
Ama bilmiyorlar ki. Adam biraz önce annemi sikti kanka.
Daha okul yeni başladı, nasıl sıkıldın amına koyayım. Sıcı videolar.
Ne var lan?
Sesin niye Cu'dan geliyor?
Cu ne lan?
Ananın
Cu bitsin artık gerçekten ya.
Hangi Cu?
Anam amcu.
Ben alkollüyüm, duyguluyum değil mi kanka? Ağlıyorum burada. Çok özelsiniz hepiniz.
Hayır şey düşünsene, yayında beni öptüğünü düşünsene kanka. Neyse.
Yiyecek ki seni. Ver lan altından kaçma amına koyayım.
Evet soldaydı. Bak şimdi.
Tükendim ya. Ne zaman bir yere gitse ben hep böyle oluyorum ya. Doğumda biri bunu bana yapsa, burada kocam bana yapsa eski kocam olur ha. Ben size söylüyorum. Allah rahat dursun lan. Heyecan yapma lan. Heyecan yapma.
Sakın heyecan yapma, ananızı alın.
<laughs> Kanka uf ya. Onu izlemem lazım. Nerede o? Onun adı neydi amına koyayım ya? Ahmet Filiz.
Evet, not al. Sınırsız yerli yerli Senelikte yirmi dört olmaz anlamam. Ahmet Flix'i kullanması çok basit. Bilgisayarınızdan w w w nokta ahmetflix nokta com'a giriyorsunuz. Dilediğiniz içeriği seçiyorsunuz. Ardından bilgisayarınıza H D M I kablosunu bağlıyorsunuz.
Çok iyi sahne.
Bakın. Bizzat işanından aldım bunu.
Bu bilgi.
Bekleyin. Evet. Sakin olun. Sakin olun. Heyecanlanmayın.
Heyecanlanmayın.
Sakin olun. Sakin ol. Sakin ol. Evet. Evet. H D M I'nin kablosunun bir ucunu bir ucunu şöyle bilgisayarınıza, bir saniye. Heyecan yok. Sakın heyecan yok. Sus. Heyecan asla kesinlikle kabul etmiyorum. Evet. Bir ucunu bilgisayarınıza bağlıyorsunuz H D M I kablosunu. H D M I kablosunun diğer ucunu da televizyonunuza bağlıyorsunuz. Ahmet Flix'in keyfini varıyorsunuz. Saniye bir saniye. Heyecan yok. Sakın heyecan yok. Ananızı avradınızı sikerim sizin. Heyecan yok. Heyecan kesinlikle yapmayın. Kabul etmiyorum. Ananızı sikerim bak. Heyecan yapmayın ha. Oğlum heyecanlanma lan. Kabloyu takıyorum ama. Oğlum sakin olun lan. Ağzınızı yırtarım lan. Oğlum ağzınızı yırtarım lan. Sakin olun lan.
İnanılmaz bir sahne amına koyayım ya. Uf.
Pelin abla sen kaça kadar... Ne kadınım. Kadınım ben. Dayanıyorum ya işte. Aa.
Lan küfür yok geri zekalı. Amına keyimle lan salak ediyorsan da tam et ya. Müessesede yok.
Ne bakıyorsun, ne oldu? Tamam hadi işi.
Bu nasıl bir sistem amına koyayım ya?
Devam et.
Oo, bir kilo beş kilo mu falan hiç umurumda değil. Za.
Yok tag life mag life gözlük mözlük Ram gibi bir edit istiyorum sizden. Harbiden Ram klasmanında bir edit istiyorum ona göre, tamam mı? Şu abi sanki götünden sikiyorlarmış gibi. Hiç götünden siktirdim mi? Nereden biliyorsun o işi?
Aa, Tolu Baba.
Zaten erkek
Tolu babana bana küstü oğlum.
Kiloluydum. Top mop da oynayamıyordum amına koyayım.
Erkekken mi?
Erkekken diyorum, küçükken. Dur bir çok kötü oldu lan bu böyle. <laughs> Erkekken.
Ferhat buradan geçti mi?
Amına kodumun oğlu seni. Böyle böyle yapıyor, böyle böyle yapıyor.
Sen kendini deli gibi yaptın ya.
Manyak etti kendini harbi.
Salak amına koydum malı.
Ananı sikeyim.
Vuruyor ya bir daha amına koyayım.
Sanamadım. Bu amına kodumun çakmağı da yanmıyor.
Çanta yolda. Çanta yolda.
Merhabalar.
Merhabalar. Takipçilerimize bir selam vermek ister misiniz?
Ananı sikim, bir tane sağdan bir tane soldan bir geçireceğim anasını s**timin kamerasına.
Ayakta kalan son oyuncu. Savunucular.
Ya çok az ya. yüz vurdum. Aa çıktı. Oha. Sağda.
Ha, sonra ne oluyor?
Öldü, gelsenize A'ya.
Bekle bekle bir daha A'da.
Gelemiyorum.
Hı?
Ayakta kalan son oyuncu. Yeter.
Ne kodumun oğlu? Fortnite oynuyor sanki.
Hı.
Mid geldi, mid geldi, mid geldi.
Hı hı.
Baba Cyber bu amına koyayım. Bunu da gördüm. Dedim ki Cyber'a soldaki adamı niye görmedin?
Öyle mi gerçekten?
Erti erti kanka.
Muti.
Hadi beraber atıyoruz gel.
Alo.
Alo.
Alo kardeşim gel buyur.
Ama.
İyi yayındayım sen.
Haber?
Ha?
İyi geldi bir daha ver.
Oğlum salak mısın İsmet? Konuşacağım mı amına koyayım?
<laughs> Nasıl, sesim gelmiyor mu?
Geliyor da kanka, gidiyor falan.
İyi geldi bir daha ver.
Hocam verdim yayını, istiyorsan takıl benimle.
Bakılıyorum. Gidiyorum.
Bekle abi, kapıyı açayım.
Adam çıktı çıktı geri dönüyor.
Ay.
Hiçbir şekilde erzak götüremesinler. George'un dikiş makinesi. Bu da Mito'nun...
Hey hey.
Zaten biliyorsun.
on iki tane rakam var orada.
Evet.
Topla bir ile iki.
üç.
on ikinin sağında iki var. At onu.
Attım.
üç ile biri yan yana getir.
on üç.
üç ile biri yan yana getir. bir ile üç değil. üç ile biri yan yana getir.
Tamam. bir, on üçte de üç ile bir yan yana geliyor. Birini başa koyacağımı...
ya otuz bir otuz bir emotu.
Bıçağı yüzde sekiz şansla bastım.
Bu o olursa beni sikin bak. Gerçekten yani okeyim yani, beni sikebilirsiniz.
Sen Hakan, seni ne zaman sikelim? İstiyorsan şöyle yakınlaştırayım kamerayı, öyle sikelim kanka. Nasıl yapalım?
Elizabeth Garcia. Can you hear me? Açık ve net bir şekilde. Delikanlı gibi. Can you hear me değil mi yoksa?
Sadece yalnızlarla konuşuyormuş Çağrı bu arada.
Ya yalnızım işte, anladın mı? Daha kaç sene daha yalnız. Daha ne kadar yalnız olayım?
Of. Evet, bir